Bakış Haber olaraktan bugün Elazığ Spor Tesislerindeyiz. Elazığspor Teknik Direktörü Bülent Yenihayat Elazığspor hakkında değerlendirmeler yapıyor. Hocam genel bir değerlendirme yapabilir misiniz?
Öncelikle ilk yarıdan bahsetmek istiyorum. İlk yarıyı son Mersin maçını kazanıp 3. sırada bitirdik. İnişler çıkışlar oldu. İyi bir başlangıç yaptık aslında sezona. Sonrasında bazı talihsizlikler yaşadık. Sakatlıklar oldu. Formla alakalı sıkıntılarımız oldu. Bir seri vardı. Onun bitişiyle beraber onun bitişi kaybettiğimiz maçtan sonra inanılmaz iki tane maç kaybettik. O biraz bizi yıprattı. Sonrası biraz daha dalgalı gitti aslında ilk yarı sonuna kadar. Ama nihayetinde Mersin maçıyla ilk yarıyı iki tane rakipten uzak da olsa 3. sırada bitirmek o şartlara ve imkanlara göre önemliydi. O şekilde bitirdik. Geçen hafta itibariyle de ikinci yarıya başladık. Antalya'da iyi bir hazırlık dönemi geçirdikten sonra Karaman maçına gittik. Yani Karaman maçı aslında bizim planladığımız gibi rakiple alakalı yapmış olduğumuz analizler doğrultusunda yani ne dediysek oyunun içerisinde bunlar oldu. Fakat biz hem bireysel anlamda bazı oyuncularda hem genel anlamda maçın bazı bölümlerinde istediğimiz performansı koyamadık ki dün itibariyle de bu maçın kritiğini yapıp takıma da geri bildirimle nelerin eksik olduğunu, neleri daha iyi yapabiliriz, iyi yaptığımız şeylerin daha nasıl geliştirebilirizle alakalı konuşup hem bireysel anlamda da performansını biraz daha yukarıya çekmesi gereken oyuncular olduğunu söyledim. 1-1 berabere bittik ki 1-0 öne geçtik. Penaltıdan yediğimiz bir golle ki 2-3 tane de net pozisyonumuz var değerlendiremediğimiz. Onları atsaydık belki farklı olabilirdi. Futbol dediğim gibi ve ikinci yarının ilk maçları her zaman zor geçiyor ki bir gün öncesinde üstümüzdeki iki rakip puan kaybetmişti. Eğer kazansaydık bizim için bir avantaj olacaktı ama bir birlik sonuçta oradan bir puanla döndük. Hafta başından itibaren de Derince, içeride oynayacağımız Derince maçı hazırlıklarına başladık. Yani lige bu şekilde diğer maçlara hazırlanarak devam edeceğiz.
Forvet transferi için isim var mı?
Görüştüğümüz, haber beklediğimiz isimler var. Onlarla alakalı yönetimimiz, işte sportif direktörümüz görüşmeleri sürdürüyorlar ki bir tane oyuncuyla bitirme aşamasına geldik aslında. Kulübüyle olan durumuyla alakalı bir beklentimiz var. Oradaki işlerini halledip kulübün ona sağlayacağı izninle beraber oyuncunun buraya gelme durumu var. Yani transfer öyle ucu açık bir şey ki anlaştık diyorsunuz, son dakika olmayabiliyor, oyuncu vazgeçebiliyor, kulübü vermiyor. Bunu yaşadık bu devre arası sürecinde. Bize evet bizden bir beklenti var forvet transferiyle alakalı. Gerçekten çok zor. Ben söylüyorum ama dışarıdan çok kolay da gelebiliyor.
Forvet konusunda inanılmaz bir şey var. Pasta çok dar. Bazıları zaten kulübünde almak istediğimiz buraya yakışacak forvet kendi kulübünde devam ediyor. Çıkartmak istediğimiz oradan oyuncular oluyor. Onun bir zorluğu var. Dediğim gibi birkaç oyuncuyla alakalı görüşüldü. Onlardan dönüş bekleniyor. Diğer transferlerle de alakalı aramıza katılan yeni arkadaşlar oldu. Bir tane daha bitmek üzere, o da yakın zamanda bizimle beraber olacak. Bu şekilde devam ediyoruz. Yani buradan Elazığ spor taraftarları ki futbolu bilen bir taraftarımız var. Bu işlerin nasıl olduğunu bilen, öngörüsü olan bir düşünce içerisinde olduklarını biliyorum. Bunu da yıllardır bu şehir tecrübe ediyor. Yani transfer öyle kağıt üzerinde hemen alalım bitsin gibi olmuyor. Kendi imkanlarımız doğrultusunda maksimumu zorlayarak yönetimimiz o anlamda fedakarlık yapıyor. İnşallah buraya yakışan oyuncuları da kadromuza katıp buradaki kadro derinliği açısından hem saha içerisindeki oyuncu kalitesini arttırmak, oyunu daha kaliteli oynayabilmek adına da bu çalışmalar devam ediyor.
Hocam son bir sorum var. Sezon sonu geçen seneki gibi tekrardan peri masalı gerçekleşir mi?
Tek temennimiz o. Burada ben ilk geldiğim gün şunu söylemiştim. Hep hatırlatıyorum bunu. Elazığspor bir değerdir, altındır. Altın çamura düşse değer kaybetmez ki şehrin de bence siyaset üstü en değerli markasıdır. Çünkü biz nereye gitsek Elazığspor ismini duyunca insanlar başka şehirlerde olsun. En son Antalya'da kampta inanılmaz ilgi vardı takıma, bizlere. O anlamda bu peri masalını yaşatmak istiyoruz. Yakışır diye de düşünüyorum bu senede inşallah. Onun çabası içerisindeyiz. Onun için çalışıyoruz. İşte bu transferler, çalışmalar. Ama şu var, bu normal yaşantıda da böyle inişler çıkışlar olacaktır. Bazen işler iyi gitmeyecektir. Orada bölünmediğimiz sürece, destek devam ettiği sürece biz elimizden geleni yapıp geçen sene nasıl sıfırdan alıp sonuçta kupaya ulaştıysak, bir üst lige çıktıysak bu sene de o amaçla biz varımız yoğumuz, elimizden gelen her şeyi ortaya koyarak inşallah hep beraber bunu tekrardan yaşamak istiyoruz.